Kızlar böreği unutmayın.
Selma abla yiyip yiyip gelinliğin içine sığamazsa sorar bizden hesabını ama.
Hiçbir şeycik olmaz. Zaten yediği kuş kadar. Hem bu evin kızı olarak yapacağı son kahvaltı. Biraz özenelim değil mi?
Kız, niye doldurdun sen yine o gözleri?
Aman bu evde yaptığım son kahvaltı geldi aklıma da.
Ay.
Uf, siz bana bakmayın ya, hamilelik işte.
Ya kurban olurum sana canım eltim.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Vallahi böreklerin kokusu içeriye kadar geliyor. Döktürmüşsünüz maşallah. Ellerinize sağlık da siz niye zahmet ettiniz? Ben hazırlardım. Sonuçta misafirsiniz.
Ya ne zahmeti Leyla teyzem. Erken kalktıydık, el birliğiyle hazırladık. Hadi hadi soğutmayalım, buyurun oturun.
İyi acıktık vallahi.
Selma nerede? Uyanmadı mı hala?
Ay ben onu uyandırmaya kıyamadım. Malum düğün sabahı. Ama merak etme şimdi hemen bakarız Filiz. Ablacığım bir baksan Selma ablan uyanmış mı?
Bakayım Asuman abla hemen.
Sağ ol.
Selma abla kahvaltı hazır. Selma abla. Selma abla kahvaltı.
Hı.
Selma abla odasında yok.
Nasıl?
Nasıl yok? Lavaboda falan olabilir mi?
Oraya da baktım, hiçbir yerde yok.
Nasıl ya? Düğün sabahı nereye gider bu kız?
Tuttum seni. Attım içeri. İyi misin kızım?
Herkesin bir kaderi var değil mi baba? Doğduğun gün alnına yazılan bir kader var. Ve insan hiç kaçamıyor ondan.
Gökleri aşabilir misin? Yeri yarsan kazıp dünyadan kaçabilir misin?
Kaderden de kaçamazsın diyorsun.
Neden kaçasın ki zaten kaderden? İnsan neden kaderden kaçmaya çalışsın ki? Kaçtığında kader, yakalandığında kader. Düştüğünde, kalktığında kader.
Bir rüyaya kapılıyorum. Her şey değişmiş gibi geliyor.
Sonra kader yüzüme vuruyor. Diyor ki senin hakikatin bu.
İnsan bir yolu seçti miydi, taşıyla dikeniyle beraber seçer. Eğer en baştan bildiysen yolun dikenli olduğunu, şimdi neden ayağıma batıyor diye ağlıyorsun?
Ne iyi de kader değil mi beni o yola sokan?
Bak işte, sen kaderden kaçmıyorsun. Sen kadere kaçıyorsun. Herkes öyle yapıyor. Hoşuna gitmeyen bir şey oldu muydu, kadere kaçıyor. Yolu sen seçtiysen, sana seçmek verilmiş demek. Sana seçmek verildiyse kaderin suçu ne?
Hep böyle mi olacak peki? Hiç değişmeyecek mi? Ömrüm boyunca bu yolun dikenleri benim ayağıma mı batacak?
Değişecek. Ama dikenler değil, ayakların değişecek. Bak yüzüme, güneş yakıyor mu? Bak ellerime, soğuk işliyor mu? Bak yüreğime, acı değiyor mu? Senin de batmayacak ayaklarına. Batsa bile acıtmayacak. Kader dedin ya, kader. Kader akan bir ırmak. Ya bırakırsın kendini, yüzersin onun içinde, ya da ondan boğuşursun. Boğuşursun ve batarsın. Kaderle cedelleşilmez kızım. Kaderle cedelleşilmez. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Düğünüm var. Gel demiyorum. Gelmeyeceğini biliyorum.